Allah'ın huzuruna geldiğimiz zaman da melekler şöyle soruyorlar. Ya Rabbi, kulunun üzerinde çok büyük ağırlıklar var. Nedir onlar? Mevla biliyor ama soruyor. Ya Rabbi, günahlar var, hatalar var, isyanlar var, dün yaptıkları var, gece tek başına yaptıkları var veya hedefe koydukları var. Allahu Teala Hazretleri buyuruyor ki, ey meleklerim, o kulumun üzerindeki bütün günahları alın ve askıya asın. Bütün cürümleri, isyanları alın ve askıya asın. Kulum huzurumda rahat dursun. Hafif olsun. Namazını kılarken kulum benim yanımda, huzurumda hafif dursun. Namaz biter. Selam verilmiştir, melekler ya Rabbi derler. Kulunun günahlarını tekrar geriye yükleyelim mi üzerine? Allah buyurur ki, şanıma yakışmaz, hepsini affettim. Her namaz Allah'ın huzurunda bir temizlenmenin adıdır.